Evet, CanWick yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi dokuz levele çektik çarımızı. Şöyle chest'i, kafalı, tüm seti dört degree sun olarak dizdim. Şu sadece gene elixir fazla toplayamadığımız için legs ve chest'i artı ikiye çekebildim. Onun haricinde şuradan da kolyeyi bir artı iki yaptım. Bir beş on tane falan elixirimiz kaldı ama onu Kaptan Evi kısmına saklamak istiyorum. Yani bunu muhtemelen biz yirmi dokuz levelde çok rahat keseceğiz çünkü Cerberus'u. E, Repair Hammer'da parayı kıyıp aldım. Bir öncekinde sorun yaşamıştık. Muhtemelen bunda da bir repair problemi yaşayacağız. Onun haricinde tabletlerimi çektim. Gene vigorlarımız hazır. Bu sefer daha hazırlıklıyız yani artık tecrübemiz var çünkü ilk T G maceramızdan. Pil de aldım ekstradan. Bir yüz tane de kendi verdiği pil var. Şu an tam anlamıyla hazırız diyebilirim. Yani ben biraz M P potu yetersiz ama bunu da bir öncekinde seksen dört harcadıysak bunda da yeterli olur herhalde. Ee, Cerberus'u bir arkadaşımız kesmiş. Yine spawn olmasını bekliyorum. Bakalım yine salça olurlar mı olmazlar mı bakacağız, göreceğiz. Yani muhtemelen kimse gelmez diye düşünüyorum. Hani lurlamaya falan ihtiyaç duymadan direkt gördüğümüz gibi keseriz. E, Cerberus'u attıktan sonra videoya gireceğim arkadaşlar. Evet, attı arkadaşlar Cerberus'u. Ben bir kahve doldurmaya gitmiştim. O ara atmış. Bakalım. Umarım biraz şöyle ücra köşelere atması bizim işimize gelir aslında. Burada mirror'a yürüyen arkadaşlar çünkü bize karışabilir. Bu Cerberus'un noktaları biraz daha geniş bir bölge yani. Tam böyle spesifik noktaları belli ama birbirlerine çok yakın. O yüzden bazen bulması problem olabiliyor. Hani atlaması kolay bir unique. E, iyi tarafı ise yanına yaklaştığınız zaman direkt hava kararıyor. O yüzden gözden kaçırma gibi bir durum biraz zor.
Evet, tam da yani mirror kapısını atmış. Neyse artık burada keseceğiz bunu. Şu scroll'larımızı basalım. Şunları da bir keselim. Evet. Şimdi şu zehir skillimizi de basalım. Aman o speedmiş. Şunu basalım. Bir de damage skillini de koyalım. Bir girelim bakalım. Yine bundan da damage yiyoruz yalnız. Şu damage skill'i ile unique'ler çok fazla vurmaya başlıyor maalesef. Yani şu yandaki yaratıklar olmadığı zaman damage skill'imizi rahat basıyoruz ama yani bu durum biraz dagger'lar için problem zaten.
Bakalım şimdilik durabilitemiz gayet iyi gidiyor. <clears throat> Şöyle biraz ufak ufak kenar alacağım arkadaşlar da. Çok orada yol üstünde durmasın. Neden öyle sanki biri gelecekmiş gibi içimde bir his oluştu. Şöyle biraz kıçım kıçım şunu kenarıya çekelim. Şu aşağıya şu bayırın buraya bir indirelim. Şimdi muhtemelen elitli olan parti gelecek.
Şunların aslında bir büyük potlarından almayı akıl edememişiz. Bak bu sefer hazırlıklı geldim dedim ama <clears throat> şu potların büyükleri olsa sanki biraz daha life skill'imizi açıp daha rahat hareket edecekmişiz gibi hissettim şu an. Şimdi şu bu sefer sanki durability durumumuz biraz daha iyi gibi yani. Bu Repair Hammer kullanmadan kesebileceğiz gibi duruyor. Bakalım bir zerkimiz de doldu. Bir şunu da patlatalım. Bir iki tane bir damage test yapalım.
Evet, gerçekten keseceğiz gibi duruyor. Durability'siz. Herhalde daha yaratık atmaması lazım ama belki son bir ölmeden önce bir posta daha atabilir.
Bir repair durumumuza bakalım. İyi, yirmi dokuz. Bu seferkini gayet iyi çıkarttık. Ben de anlamadım. Herhalde gerçi T G'de de bu item takılıydı mesela. Orada nasıl durability yedik ben hala anlayamadım. Herhalde atmayacak gibi yaratık. Bakalım şimdi ne kadar X verecek, bir ona da bakalım. Yüzde bir buçuğuz şu an. Yüzde otuz yedi. Yani bir level yüzde otuz gibi bir X vermiş oldu. İçinden de neler çıkmış? Bundan zaten bir şey çıkmaz. En fazla açça Elixir. Ama o artık e, Lord Yarkan'ı falan kestiğimiz zaman oradan artık güzel itemler düşmeye başlar diye tahmin ediyorum. Şunları toparlayalım, yine lazım olur. Cerberus'un dişi varmış mesela. Çöp. Vallahi şu Repair Hammer'lara ihtiyaç duymadık. Hani bir yandan boşu boşuna silk harcamış oldum. Ama bir yandan da yarın öbür gün Lord Yarkan olsun, Demon Şeytan olsun. Özellikle Demon Şeytan'ın falan tek başına altına girdiğimiz zaman bu Repair Hammer'ları illaki kullanırız o günler gelirse. Ee, onun haricinde çıkarttığım ders, şimdi otuz beş levele gittiğimizde Kaptan Eevee'yi otuz beş levelde test edeceğiz. Şu potların gidip parasıyla en büyük boylarından almamız lazım. Zaten o, e, bizim can veren divizyon skillimiz kırk levelde açılacak. O yüzden şu pot yani en büyük boy olsa bu Cerberus'u bile mesela o yaratıklar olmadığı zaman komple şu Dagger Desperate skill'i varken kesebilirdik. Şu pot bizi bozdu biraz. Yani aşağı yukarı dört yüz dört yüz falan vuruyordu. Potun boyu küçük olduğu için, e, tam o şeyi sağlamadı. E, bakalım Kaptan Eevee'ye geçerken buna dikkat edeceğim. Onun haricinde hala levelimiz düşük. Böyle normalde dokuz gap yapıp elixir vesaire toplatmaya çalışacağım ama onu artık bir Kaptan Eevee'yi keseriz otuz beş levelde. Sonra bir kırk iki level gibi bir Uruchi'yi keseriz. Buralarda gap açamayacağım, yani level elverişli değil. Yani nasıl yaparım? Yan çar falan açıp elixir falan kastırabilirim ama gerek de yok açıkçası. Ama Uruchi ile Isyutaro arasında artık bir level farkı var. Ee, orada bir dokuz gap yaparak hani Isyutaro'yu normalde altmış dört gibi giderim demiştim ama eğer güzel bir set çekersek elli yedi level gibi onu kesebiliriz gibime geliyor. Yani yedi degree artı yedi sunset gibi bir şey yapabilirsek o bizim işimizi görecektir muhtemelen. E, bu videoluk da benden bu kadar arkadaşlar. E, diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.